Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir oyunla beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi elimizde rengarenk balonlar var. Bir tane de burada kurbanımız olacak. Onu belirleyeceğiz. Sonra kafasına arkadan balonla vuracağız.
İki tane. Üç oldu.
Kimin vurduğunu tahmin ederse güzel ödüllerimiz var.
Şuradaki ödülleri al.
Eğer tahmin edemezse de kötü ödüllerimiz var.
Acı sos var bir tek.
Evet, acı sos. Bence en kötüsü zaten o. Bakın küçük bir misafirimiz de var. Zeynep. Zeynep bugün bizimle beraber. O da bizimle oyun oynayacak. Şimdi buraya oturacak kurban belirlemek için ne yapıyoruz? Bakın.
Vindaviç. Vindaviç.
Daviç.
Zeynep oturuyor.
Aa, Zeynep oturuyor.
<laughs>
Zeynep ilk kurbanımız.
Bakalım.
Al bakalım.
Let's start.
Hadi bakalım Zeynep.
Niye böyle yapıyoruz?
Şimdi. Evet. Haydi bakalım.
Kim vurdu?
Kim vurdu Zeynep? Ben de.
Aa, bilemedin.
Aa, bilemedim.
Ye bakayım acı sostan.
Çok küçük ama. Çok küçük Zeynep. Batır ye.
Kaşığın yanında kalabilir.
Tamam.
Şimdi kim geçecek?
Çok bir şey oldu.
Çok mu acı?
<laughs> Evet, acı sosun ne kadar acı olduğunu Zeynep'ten öğrendik.
Evet.
Biraz ağzı yandı.
Evet. Evet Zeynep.
Ama geçti değil mi?
Ödül olarak şeker yedi Zeynep. Zeynep bugün şanslıydı biraz.
Şimdi sıra bunda.
Evet. Bakalım kim vuracak kafasına.
Bakalım bilebilecek mi? Niye onda? O vurduğu için.
Evet. Haydi kim vuracak?
Saldır, saldır.
Salla Zeynep, Zeynep salla. Kim vurdu kim?
Vurun bakayım. Oy. Kim vurdu?
Annem vurdu.
Hayır.
Hayır.
Ye bakayım.
Kim vurmuştu?
Ye ye Öykü vurdu.
Hadi kim vurdu? Bakalım yiyor mu?
Ama çok küçük kalıyor. Ya yürü git, aldım işte şu kadar.
Adanalısın sen kızım, ye.
Zeynep bile daha çok aldı.
Bunun Oo!
Oo, yok yok. Tamam, o kadar olur. Olur olur o olur.
Ya kaşında var bak,
Tamam.
Tamam.
çok var kaşında.
Hep hadi.
Haydi.
Hepsini yalayacaksın.
Oh, elinde dursun kaşığın.
Evet, kaşığın elinde dursun. Bir daha bir zahmet olsa.
Oo, kalk kalk kalk.
Evet.
Şimdi de.
Karış. Evet, dur dur dur, bak şimdi bak deney yapacağız. Arada hemen deney. Gel. Gel abi. Buyurun. Ama yarabbi. Bana da mı yaptın?
Bakın arkadaşlar, bakın arkadaşlar.
Ana elektriklendi.
Kızım benim. Benimki de Aa.
Aa, saçım
Seninki kalkmıyordu.
Ultra bakım oldu.
daha çok
Evet, deneyimizi de yaptık. Devam edelim.
Hadi devam. Evet.
Kim vurdu?
Babam vurdu.
Hayır. Kim vurdu?
Masal
Masal vurdu diye bak.
İlk vuran sayılıyor değil mi?
vurdu.
Tabi tabi.
Evet.
Şimdi o zaman masal bir daha mı oturuyor?
Evet.
Yeter mi? Yeter mi?
Yeter yeter.
Yeter. Yanıyormuş.
Yanıyorum diyor, o kadar alınır mı?
Ben direkt yuttuğum için boğazım yanıyor.
Elinde dursun. Sakın sen numara yapma. Acıdır, şeker atayım gibi numara yemeyiz.
Gerçekten çok acıydı ya.
<laughs> Acıdır ya.
<laughs>
Al geç hadi, ben senin yerine ben oturayım.
Baba istersen tat. Niye ben otururum?
Ha, istersen tat vallahi.
<laughs> İstersen tat valla.
Ben almayayım.
Haydi.
Evet, karış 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 karış.
Karış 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 karış.
%25 şansımı.
Oo, bildi.
Allah bildi ya, bildi ya, bildi ya.
Bildi, bildi. Ödül olarak
Ya bırak.
Aa, ödül alacağım.
200'ü seçti.
Orada yandım.
Parayı aldı.
Şimdi ben oturayım.
Ya orada çikolata var.
Hiç oturmadım. Hiç oturmadım, ben oturacağım.
Baba niye
Hadi otur bakayım.
Haydi.
almıyorsun ya?
Yerini ona veriyor musun Zeynep? Otursun mu? Bak.
Oturayım mı ben? Ay çok güzel bunu. Bu ne biçim vuruş be? Ne biçim vuruş? Bu pis. Bunu masal yapmış.
Ya işte bildi. Bildi. Aa, bilemedi ya. Ben yaptım tabii ki de.
Bilemedim ya. Ben sana söyleyecektim ama.
Ama ben nasıl inandırdım seni, ben yapmadım dedim böyle kaşımla gözümle.
Evet. Acı sos, acı sos yiyorum zaten.
Ya.
O ne ya? Çocuk musun sen?
Ya aldı, çok aldı.
Zeynep bile senden fazla yedi ya.
Tamam, ben bu kadar, benim acıya alerjim var.
Hayır aldı aldı, iyi aldı. Ya he he.
Ya bırak. Acı seviyorum.
Tamam, yiyorum.
Çok aldı bu arada. Direkt yut.
Oo. Kaşığın yanında kalsın.
Hocam çıkarmış.
Hadi ben geçeyim bu sefer de. Al.
Zeynep haklıymışsın. Sen şimdi görürsün. Vurun. Vurun. Kim?
Ya.
Kim vurdu? <laughs> Kim vurdu?
Kim vurdu acaba?
Kim vurduya gittin abi?
Evet.
Baba niye soruyorsun?
Torpilistim. Torpilistim mi? <laughs>
Ya şu iki...
Evet.
Sen vurdun.
Doğru bildim.
Oo, atam.
Sıra Zeynep'te. İnşallah Zeynep şeker kazanacak.
Evet, dönüyoruz, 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 dönüyoruz.
Kim vurdu?
Kim vurdu? Kim vurdu Zeynep? Ben vurdum. <laughs> Evet, ben vurdum Zeynep.
Hey, bildim.
Evet, bildi. Ha?
Şimdi sıra sende.
Ay. Tamam. Ay.
Kim vurdu?
Öykü vurdu.
Abo.
Öykü bildi mi?
Bildi. Aa. Ne seçtin?
Bildin değil mi?
Yok, bildin ya.
Ben
Bonibon.
Geç.
geçiyorum ya.
Ben bu arada gözümü kapattım ha.
Ben de.
Siz kapattınız mı?
Ben de kapattım.
Kim vurdu?
Masal ne yapıyorsun ya?
Hiç belli etme. Belli olmadı yani.
O neydi be? Balonu getirdi kafasına çocuğun.
Evet, karışın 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 karışın.
Karışın karışın karışın. Vuruyoruz. Vurduk be.
Kim vurdu?
Öykü vurdu. Ya.
Ne hayır hissettirdin, geç otur.
Evet.
Ne seçtin, çikolata mı? Oo, muz aldı ya. Hakikaten niye hiç kimse muz almadı?
Vitamini kaptı.
Cidden yani.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Evet, hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Evet. Kim vurdu? <laughs>
Oha! Oh
Kim vurdu?
Evet, kim vurdu?
Evet, bildi.
Evet. Zeynep bildi.
Ye. Geç, sıra sende.
Şimdi evet, Zeynep olsun.
Bundan alacağım yine.
Kim vurdu?
<laughs> Şimdi Cem abinize vuruyoruz.
Bildi. Bildi daha.
Oh my god.
Gözümü kapatayım mı?
Acı sos var mı acısı?
İki tane.
3 oldu.
Evet, hangimiz vurduk?
İlkini söyleyeceksin ama ilkini.
İlkini söyleyeceksin. Evet, ilk kim vurdu?
Sen vurdun.
Evet, bildi. Evet, mandalinayı da kaptık. Bütün ödülleri de yedik.
Ben ne dedim ama, ben ne dedim?
Ne dedi?
Bana dedim şey gerekmiyor. Kaşık gerekmez. Niye?
Niye?
Ben bilirim.
Bilir.
Çünkü babalar sözünü tutar.
<laughs>
Evet, sıra sende.
Ama bitti dedik ya.
Hayır ya, ne bitti ya, sıra sende.
Bitti ya. Ya Allah'ım ya.
Benim balonum nerede?
Beynimi de özlediler.
Evet, karıştırın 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 karıştırın.
Tamam. Aa! Aa, patladı.
Masal öyle vurulur mu ya?
Balon patladı yani, değil mi Öykü?
Kim vurdu?
Oo.
Sen.
Hayır. <laughs> Öykü vurmuş.
Evet, anne ben buldum.
Bizi mi gördün? Biz
<laughs>
Öykü.
Ya.
Ya dedim ya.
Evet, bildim.
Bak.
Neyse, son çakıl taşını alalım.
Otur. Kim? Sıra kimde?
Ben.
Geç. Balonunu al.
Karıştırıyoruz.
Balonunu mu alıyor, yastığını mı alıyor?
Gözünü kapat ya.
Gözünü 3 2 1.
Karışın karışın.
Hiçbiri bana değmedi ki.
O zaman
Bir daha o zaman.
Bir daha.
yeniden.
1, 2,
Karışın karışın.
Karıştır karıştır karıştır.
Gözünü kapat.
karıştır.
Ha, gözünü kapat.
3 2 1.
Artık kafanda hissetmiyor değildir herhalde.
Bence annem vurdu.
No no no.
Zeynep vurdu ilk.
Ya.
İlk Zeynep, ikinci Öykü vurdu.
İlk mi hepsi aynı anda geldi.
Ye ye ye.
Muzun üstüne bak.
Muzu bandır.
Muzu batır dayı.
Muzu bandıracağım. Ya ıy hayır ya. Muzdan soğuyacağım sizin yüzünüzden.
Muzu batırıyor. Bu iğrençti gerçekten.
Ama çok az aldı.
Da, ay evet gerçekten dişin. <laughs>
Nasıl?
Çok kötü.
İğrenç.
Sıra geç.
Bende.
Evet. Hazır mıyız? Karışın.
Karıştı, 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 karıştı. Bir. Gözünü kapa.
İki.
2, 3.
3.
Kim vurdu?
Kim vurdu?
Bu arada ilk babam vurdu.
Evet, babam vurdu.
Kim vurdu?
Sen vurdun.
Hayır.
Zeynep vurdu.
Masal vurdu ya.
Zeynep vurdu.
Biz bile kimin vurduğunu bilmiyoruz.
Yo.
<laughs> Evet, bakalım hemen.
Vara gidelim.
Vara gidiyoruz.
Baktık.
2.
2, 3.
3. Ha ha, gördün mü?
Masal vurmuş.
Masal vurdu işte. Yer misin?
Hadi acı sosunu da ye.
Ye. Ya bu bir de bana çok az, bana az aldın diyordu. Batı şunu.
Doğru söyle, doğru söyle.
Ye ye.
Nasıl?
Nasıl?
Acı.
Ama şimdi yani oyun bu. Yani acı da var, tatlı da var. Evet, sıra kimde?
Güzel mi?
Son.
Çok güzel gibi gözüküyor
Sende.
Ya niye hep son bende?
anne.
Sen de olsun, hiç o da acı yemedin. Hadi. Karıştırın. Evet.
Abi ele veremem çünkü kendi çocuğum.
Evet.
Ay ne dedim?
Evet.
Kendi çocuğum dedi.
Hepsini ben çocuğum gibi görüyorum. <laughs>
Evet.
Zeynep.
Hayır! Masal vurmuştu.
Yanlış.
Masal.
Ben abi kendi çocuğum demedim. Kendi çocuğum dedim.
Hadi acı sosunu ye bakalım.
Ha, abi ya bu beni...
Acı sos, acı sos. Haydi ye bakalım. Yok artık, yok artık.
Hay baba. Yok artık.
Yok tabii ki de.
<laughs>
Yok tabii, yok yok öyle bir şey.
Ya baba ya.
Hayır ya. Dokunamam.
Burasına ya baba.
Dokun. Daha sen Adanalısın be. Bir kaşık yiyeceksin, Adanalısın sen.
Hayır.
Yok artık, iğrenç.
Hayır. Ey.
Çikolata attı içine.
En iğrenç oldu.
Bugünden sonra meşhur olacak bu şey.
Ay, uuu. Ay. Hadi git tuvalete. <laughs> Bak bak öykü. Öykü. Evet, Cem abiniz iptal.
Aa güzel oldu ha, yemin ediyorum güzel oldu.
Ya bırak Allah aşkına, ne kadar güzel olabilir ya.
Acılı waffle.
Bak yemin ediyorum güzel oldu. Acılı waffle.
Abi.
Dener misin?
Hayır ben denemek istemiyorum.
Lütfen.
Ya ben kaybetmedim.
Allah'ın adını verdim.
Hayır ben kaybetmedim.
Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını verdim.
Ben kaybetmedim ya.
Vallahi güzel. Bak yemin ediyorum güzel.
Üf, midem bulanıyor ya.
Bak, bak şimdi bak. İlk başta bak.
Ne?
Bak şimdi acı, acı, bak bak bak. Hayır hayır. Sen bir ye bak, çikolatayı ısır. Isır çikolatayı ısır. Nasıl?
Berbat.
Al.
<laughs>
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu. Eğlendik biz hepimiz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Biz hepimiz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Fizik de nerede? Fizik de nerede?
Ne elektrik?
Kinetik enerji.
Kine ha.
Ne oldu? Bizi izlemeye devam etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kim vurdu?
See you later.